Cümleten cumamız mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu mübarek gün hürmetine ve içerisinde bulunduğumuz bu mübarek aylar hürmetine cümlemizi affı mağfiret eylesin. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri bir Ramazan-ı Şerif'e daha ulaştırdı. Bugün inşallah ilk teravih namazlarımızı eda edeceğiz. İlk sahura kalkacağız. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'i rızası doğrultusunda dolu dolu geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu mübarek ayın manevi feyzinden, bereketinden cümlemizi hissedar eylesin. Evet muhteremler, bu haftaki vaazımızın konusu Cenab-ı Hakk'ın Estaizu billah İnna Allahe la yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru ma dune zâlike limen yeşâ ila ahiril ayet sadakallahul azim buyurarak bizlere asla affetmeyeceğini bildirdiği şirk ile alakalı olacak. Evet, mealen Cenab-ı Hak buyuruyorlar ki ayet-i kerimede Allah kendisine şirk koşulması müstesna diğer günahlardan dilediğini bağışlar. Yani buradan da anlaşıldığı üzere Cenab-ı Hak kendisine şirk koşulmasını, ortak koşulmasını asla affetmiyor. Evet, malumunuz şirk ortak koşmak demek. Yani Cenab-ı Hakk'a zatında, sıfatlarında yahut fiillerinde denk ve ortak tanımaktır. Yine Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı, kadim ve baki gibi sıfatlarının başkalarında da olabileceğine, başka kimselerin de bunlara sahip olabileceğine inanmak şirktir. Allah muhafaza buyursun. Şirkin olduğu yerde de salih amel olmaz muhteremler. Çünkü amellerin kabul olabilmesi için ihlasla, yani sadece Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunun, rızasının kazanılması amacıyla yapılmış olması gereklidir. Nitekim Rabbimiz ayeti kerimede konuyla ilgili olarak öyle buyuruyor. Estaizu billah. Men kâne yarcu liqâe rabbihi felya'mel amelen salihan ve la yüşriku bi'ibadeti rabbihi ehada. Sadakallahul azim. Evet, Cenab-ı Hak mealen buyuruyorlar ki Rabbi ile kavuşmayı uman kimse ona salih amel işlesin ve ibadette Cenab-ı Hakk'a hiçbir ortak, hiçbir şey ortak koşmasın buyuruyor. Evet, tevhid ve şirk muhteremler insanlık tarihinin başından beri insanların bağlandığı iki dinin ismidir. Yani insanlık tarihi boyunca Tevhid ve şirk arasında bir mücadele olmuş. Bu tarih bundan ibaret. Bütün peygamber efendilerimiz aleyhimussalatu vesselam, Hz. Adem'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine kadar bütün peygamber efendilerimiz insanlara, ümmetlerine tevhidi anlatmışlar. Şeriatları farklı olabilir ama anlattıkları öz, anlattıkları kaynak hep tevhiddi. Yani Cenab-ı Hak'tan başka bir ilahın olmadığı, yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'a ibadet edileceğiyle alakalı olarak insanlara tebliğ yaptılar. Bu manada şirk sadece de putlara tapmak değildir. Nefsin isteklerinin peşinde koşmak, Cenab-ı Hakk'ın sevgisi, onun sevdiklerinin sevgisi, Habibinin, dostlarının sevgisi yerine dünya sevgisini, dünya menfaatlerini, nefsi çıkarları tercih etmek, Allah muhafaza buyursun, insanı şirke götürebilir. Çünkü imanın nasıl ki şartları varsa bir de hakikatleri, gereklilikleri var. Bu hakikatlerden bir tanesi de hubbulillah, yani Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, hoşnut olduğu şeyleri sevmek. Diğeri de buğzu fillah, yani Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olmadığı, buğz ettiği şeylere bizim de buğz etmemiz, onları sevmememiz, gönlümüzde onlara karşı bir buğz beslememiz. Malumunuz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz zamanında Mekke müşrikleri kendi elleriyle yapmış oldukları helvadan, kendi elleriyle yapmış oldukları putlara tapıyorlardı. Hatta Kabe'nin içerisine kadar koymuşlardı. Rivayetlerde 300'den fazla putun olduğu rivayet ediliyor. Onlara tapıyorlardı ve acıktıkları zaman da onları yiyorlardı. Böyle bir saçma sapan bir durum içerisindelerdi. Şimdi elhamdülillah biz kendimize baktığımız zaman biz Efendimizin bize getirdiği bütün hakikatlere, hepsine ayrı ayrı zerresine kadar iman ediyoruz elhamdülillah. Yani biz şu saatten sonra kendimize put yapıp o puta tapacak değiliz. Bu kadar hakikate gördükten sonra böyle bir duruma düşmeyiz inşallah. Biz o yüzden meseleyi daha derinden, daha özüne indirerek anlamamız, incelememiz gerekli. Evet, bu manada şöyle düşünmeliyiz. Bizim gönlümüzde Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı, hoşnut olmadığı her ne varsa, duygu, düşünce, fiil fark etmiyor. O insanın putudur.
Evet, bu manada şehvet bir puttur, şöhret bir puttur, makam mevki sevgisi, hırsı bir puttur. İşte dünyevi hırslar bir puttur. Male yani gıybet, dedikodu çoğaltabiliriz. Kısacası Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı her ne varsa o bizim gönlümüzdeki puttur. Ve Müslümana, mümine düşen de gönlündeki bu putları yıkıp onların yerlerine Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu işte zikir, şükür, tevhid, Cenab-ı Hak her neyden razı oluyorsa bu şirk olarak değerlendirdiğimiz işlerin yerine mümin bunları inşa etmelidir. Yoksa aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle buyuruyorlar. Ben sizin şu dakikadan sonra alenen putlara tapmanızdan, böyle bir şirke düşmenizden korkmuyorum buyuruyor. Ben sizin yalnızca gizli şirke düşmenizden korkuyorum buyuruyor. Yani muhteremler, bu gizli şirk mevzusunun altını çizmek lazım. Buraya çok dikkat etmeliyiz. Çünkü Efendimiz bize bunun için bir sığınak göstermemiş. Bundan korktuğunu buyuruyor. Öyleyse biz daima bizi gizli şirke düşürecek şeyler gönlümüzde var mı yok mu bunu muhasebe etmeliyiz. Evet, put kişinin Allah'ın dışında, içerisinde Cenab-ı Hakk'ın olmadığı şekliyle hayatının amacı kıldığı bütün maddi ve manevi şeylerdir. Ve putları bu yönleriyle hayatın amacı kılmak da şirktir muhteremler. Yani çünkü Cenab-ı Hakk'ın bizi bu dünyaya göndermesindeki murat bu değildir. Bu dünya hayatını amaç kılmak değildir. Evet, Cenab-ı Hak bize öyle haber veriyor, buyuruyor ki Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insi ve cinni yalnız ama yalnız bana ibadet etsinler. Benim muradımı anlasınlar, beni tanısınlar, beni razı ve hoşnut etsinler diye yarattım buyuruyor. Evet, insanlığın dünyaya gönderiliş amacı, gayesi bu. Bunun dışına çıktığı zaman işin içine şeytanı, nefsi girerek insanı yoldan çıkarabiliyor Allah muhafaza. Eğer dediğimiz gibi bu hayatın amacı kılınan şey, eğer ki hayatın amacı kılınıp insanı Cenab-ı Hakk'a isyana sevk ederse ve bu amaç doğrultusunda gözü ondan başka hiçbir şey görmezse, yani sadece ben onu elde edeyim, gerisi önemli değil, böyle amaçla yöneldiği her işi insanın putudur muhteremler. Şimdi baktığımızda öyle değil mi? İşte adamın bütün derdi dünya olmuş. Para, mal, mülk, ona öyle hırslanmış ki onu ben kazanayım da gerisi hiç önemli değil. Yani benim ahiretimi mahvetmiş, beni perişan etmiş bir önemi yok. Ben yeter ki onu kazanayım. Belki haram, helal, şüpheli gözü hiçbir şey görmüyor. Ben onu kazanayım diye belki faize bulaşıyor.
Evet, yalana bulaşıyor, kumara bulaşıyor. Günümüzde baktığımız zaman borsa, bu bahis oyunları, at yarışları, bu futbol maçlarındaki iddialar, bunların hepsi kumardır, haramdır. Ama bakmışsın ki adam hepsine bulaşmış. Niye? Çünkü zengin olmak istiyor. Gözü ondan başka hiçbir şey görmüyor. Haberlerde her gün görüyoruz. Adam çoluğunun çocuğunun rızkını, elinde ne var ne yok, evini arabasını satıp oralara yatırıyor. Niye? Kısa yoldan hemen paramı kazanayım, zengin olayım. Sonra bütün malını mülkünü kaybettiğinde intihar ediyor. Örneklerini görüyoruz. Evet, bu hırsı, bu dünyevi hırsı onu öyle noktalara getiriyor ki belki imanından oluyor ama haberi yok. Allah muhafaza buyursun. Dediğimiz gibi bu dünyevi hırslar muhteremler mümin için bir tehlikedir. Mümin bunlara çok dikkat etmesi gerekir. Bir gün Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Salebe adında bir zat geliyor. Kendisinin böyle dünyevi hırsları var, malı mülkü seven birisi ve aynı zamanda da fakir. Efendimiz'e buyuruyor ki ya Resulallah, bana bir dua buyurun da ben zengin olayım. Yani benim malım mülküm yok, halim belli. Efendimiz ona cevaben buyuruyorlar ki senin şükrünü eda edebildiğin az malın şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan senin için daha hayırlıdır. Salebe Efendimizin uyarılarını dikkate alıyor, ayrılıyor Efendimizin yanından. Bir müddet sonra bu hırsı yine onu galyana getiriyor ve Efendimizin yanına yine gelerek buyuruyor ki ya Resulallah, durum böyleyken böyle, bana dua buyurun ben zengin olayım. Efendimiz yine ona nasihat edip gönderiyor. Salebe yine geliyor. Birkaç kere böyle Efendimiz nasihat ediyor, gönderiyor, yine geliyor. Efendimiz en sonunda ya Rabbi sen Salebe istediğini ver buyuruyor. Tabi Efendimizin bu duası hürmetine Cenab-ı Hak istediğini veriyor Salebe'ye. Ve Salebe'nin bu zamandan sonra sürüleri ikişer ikişer, üçer üçer yavrulamaya başlıyor. Artık öyle bir noktaya geliyor ki dağlar, ovalar almıyor sürüleri. O kadar fazlalaşıyor. Tabi bundan önce de Salebe mescit kuşu diye anılıyor. Yani hiç mescitten çıkmıyor. Bütün vakit namazlarında orada. Efendimizin sürekli yanında, dizinin dibinde. Ya böyle olduğu zaman meşguliyetleri artıyor, dünyevi meşgaleleri. Artık gelememeye başlıyor. Haftada bir cuma namazlarına geliyor. Bir süre sonra arttıkça daha cumalara da gelemiyor. Ondan sonra yok olup gidiyor öyle.
Bir gün de zekat memurları Salebe'ye gelerek ondan zekat istiyorlar. Yani o kadar malı mülkü var, zekatını verecek. Evet, Salebe'nin cevabı çok enteresan. Zekat memurlarına diyor ki, haşa Muhammed haraç kesmeye mi başladı? Yani bu haraçtır, ben böyle bir şey vermem. Zekat vermeyi bu şekilde reddediyor ve kaybedenlerden oluyor diyelim. Yani bakın muhteremler, dünyalık hırsı onun kazanma uğruna gözünü hiçbir şey görmedi. Efendimiz kaç kere geri gönderdi, tekrar geldi. Çünkü hırslandı, dünyaya meyletti. Bir hırs oldu içinde ve bu hırsı onun için bir imtihan oldu ve bu imtihandan da kaybedenlerden oldu. Allah muhafaza buyursun. Yine aynı şekilde ibadetsizlik de insan için çok büyük bir tehlikedir. Ve bu dediğimiz dünyevi hırslar insanı itaatsizliğe sevk eder. Cenab-ı Hak ile arasını açar muhteremler. Cenab-ı Hak'tan onu uzaklaştırır. Daha deminki örnekte de geçti. Evet, Cenab-ı Hak'la arasına bir mesafe girer. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uymakta, yasaklarından kaçınmakta o kimseyi itaatsizliğe sevk eder. Evet, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaatsizlik Cenab-ı Hakk'a Allah muhafaza baş kaldırmaktır ve bu insanın imanını zayıflatır. Evet, amelsizlik insanın imanını zayıflatır. İhlasını götürür, takvasını yok eder. Yine örnekte de geçtiği gibi bu hırs insanın içini öyle bürür, öyle sarar ki, misal 5 vakit namaz kılan insan için diyelim, o zamanla namazının ilk başta sünnetlerini terk etmeye başlar. Çünkü o hırs girdi bir kere içeriye, orada durmayacak. Şeytan girdi. Sonra bir bakmışız ki bir iki vakit namazını kaçırmaya başlamış. Ondan sonra iş daha da büyümüş, namazları terk etmeye başlamış. Ondan sonra yine nefis içeride durmuyor. İçkiye başlamış, kumara başlamış. Ondan sonra sorgulamaya başlıyor. Ya işte bu böyle mi? Şu dinde var mı? İşte Efendimiz öyle buyurmaz. Cenab-ı Hak öyle buyurmamıştır. Farklı bir şey kastetmiştir. Allah muhafaza insanın imansızlığına kadar gidebilir. Bakın bunların hepsinin temelinde amelsizlik var muhteremler. Bu manada amel imandan bir cüzdür. Ayrı bir şey olarak düşünemeyiz. İman ve amel birbiriyle doğrudan alakalı iki esastır. Ya ben iman ediyorum ama işte namaz kılamıyorum. Böyle bir şey uygun değil. Bu kişinin imanını zayıflatır. Allah muhafaza buyursun.
Şimdi şöyle bir çevremize baktığımız zaman yani birçoğumuz namaz kılmıyor. Ya işte sorduğunda ya şu gün başlayacağız, bugün başlayacağız, 50 yaşına gelelim, 50'den sonra başlayacağız. Sanki 50 yaşına kadar da yaşayacağının bir garantisi varmış gibi. Çok bir ciddiyetsizlik var yani, böyle hiçbir umursamamazlık var. Üniversitelere baktığımız zaman gençlerin birçoğu ateist olmuş, deist olmuş, imanlarını kaybetmişler. Amelsizlik onları sorgulaya sorgulaya bu noktalara getirmiş. İşte anne babalar ilk başta çocuğunun istikbalini düşünür olmuş. Ya işte çocuğum doktor olsun, avukat olsun, hakim olsun, savcı olsun. Yani güzel bir geçimi olsun, çok para kazansın ki yarın bir gün kimseye muhtaç olmasın. Tabii ki bunlar yanlış düşünceler değil, olsun, olmasın değil ama anne baba buna gösterdiği özeni diyelim çocuğunun dinine gösteriyor mu? Çocuğunun ahlakına gösteriyor mu? İstikbali kadar çocuğunun dinini düşünüyor mu? Halbuki Efendimiz buyuruyor ki bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha büyük bir miras bırakamaz. Eğer ki baba çocuğunun istikbalini dininden daha çok düşünüyorsa burada ciddi bir tehlike vardır. Evet, bir keresinde öyle denk gelmiştim, şahit oldum. Bir genç polis olmak istiyor, sınavlarına girmiş, geçmiş sınavları, mülakata gelecek. O zaman da bir Ramazan ayına denk gelmişti. Babası da çocuğuna nasihat veriyor. Yavrum işte bak sen girdin, kazandın. Şimdi önünde mülakatlar var. Onları da geçmen lazım ki bir mesleğini eline al. Ama bak şimdi Ramazan ayındayız. Sen şimdi mülakatlarda hani parkurlar vesaire var bildiğim kadarıyla. Çok koşacaksın, enerji harcayacaksın, susarsın, yorgun düşersin, geçemezsin. Ne yap? Sen biraz orucu ara ver. Yani şimdi birkaç gün tutma, şu işi bir halledelim. Sen mesleğini eline al, ondan sonra orucunu tutarsın. Zaten mesleğin de elinde, bundan sonra önünde bir engel kalmaz. O zaman oruçlarını tutarsın. Şimdi muhteremler, bu dini ikinci plana atmak değil mi? Bu baba çocuğunun istikbalini dininden daha çok düşünmemiş mi? Belki kendi elleriyle çocuğunu Cenab-ı Hakk'a itaatsizliğe, isyana sevk ediyor. Halbuki Cenab-ı Hak yine ayet-i kerimede öyle buyuruyor Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu gu enfusekum ve ehlikum naran buyuruyor. Ey iman edenler, çocuklarınızı, ailenizi yani ve kendinizi ateşten koruyun buyuruyor Cenab-ı Hak.
Ama şimdi baktığımız zaman belki dünyalık uğruna, istikbal uğruna Cenab-ı Hakk'ın emirleri ikinci plana çok rahat bir şekilde atılabiliyor. İşte misal kızımızı vereceğiz, geliyorlar istemeye. İlk sorulan soru çocuğum ne iş yapıyor, damat ne iş yapıyor? Tabii ki yine sorulmasın değil, sorulsun. Tabii Müslüman her şeyin en iyisine layık, maddi anlamda da rahat etsin. Buna karşı değiliz. Ama neden ilk başta ya bu çocuk namaz kılıyor mu? Allah ile arası nasıl? İbadetlerine devamlı mı? Yani bunlar hiç sorulmuyor. Cenab-ı Hakk'ın emirleri dediğimiz gibi hep ikinci plana atılmış. Muhteremler, bu çok ciddi tehlikedir. Biz müminiz elhamdülillah. Bizim için asıl dar ahirettir. Ebedi dar olan ahiretimizdir. Biz bütün varlığımızla, bütün gayretimizle ahiretimize yönelmemiz lazım. Orası için gayret etmemiz lazım. Yani bu dünyada zengin olsak da kaç sene olacağız ki? Yani 60 sene, 70 sene. Ama ondan sonra bizim için asıl ebedi dar başlıyor. Evet, bu yüzden bütün dediğimiz gibi bütün gücümüzle, bütün gayretimizle ahiretimize yönelmemiz gerekli. Evet, ezanı Muhammedi de okunuyor. Ben vaazı bitirmeden önce bir duyuru var, onu da duyurayım. Malumunuz Ramazan-ı Şerif geldi. Bu akşam ilk teravih namazımızı eda edeceğiz. Bu sene camimizde teravih namazı hatim ile kılınacak inşallah. Ramazan-ı Şerif programı var yine her gün. Öğle namazından sonra mukabele okunacak. Akşam namazı okunmadan son yarım saat kala Delailül Hayrat dersleri olacak. İşte akşam namazı okunmasıyla birlikte namazı eda ettikten sonra burada Medine-i Münevvere usulü sofralar kurulacak, iftar verilecek inşallah. Ondan sonra namaz zaten kılınmış olacak. Yatsı namazından, teraviden önce de günlük Ramazan-ı Şerif sohbetleri olacak. Böyle 25-30 dakika aralığında. O sohbetlerden sonra da inşallah teravih namazını kılıp çay ocağında karşılıklı çay içilecek. Böyle bir program da var. İnşallah bütün cemaatimizi bekleriz. Cenab-ı Hak şimdiden Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Bu manevi ayın feyzinden, bereketinden cümlemizi hissedar eylesin. Hakkı hak bilip ittiba edebilmeyi, batıl her ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.